Süresiz oturum ve yurt dışı yolculuğu, yani Türkiye altı aydan uzun kalırsak ne olur? Süresiz oturum izni varsa ve yurt dışına çıkacaksan bilmen gereken önemli bir kural var. En fazla altı ay Almanya'da, Almanya dışında kalabilirsin. altı ay geçince yasa şöyle diyor. Geri dönmene sevindik ama oturum izni artık geçerli sayılmıyor. Eğer en baştan altı ay, aydan uzun kalacağını biliyorsan çözüm çok basit. Berlin'de Genehmigung der längeren Abwesenheit, yani uzun süreli yurt dışı izni için başvuru yapacaksın. Bu işlem online form doldurarak veya ilgili Ausländerbehörde Yabancılar Dairesi e-mail göndereceksin veya mektupla yapılabiliyor. Neden uzun süre kalman gerektiğini kısaca da açıklaman yeterli. İş, eğitim, ailevi durumlar gibi makbul sebepler genelde kabul ediliyor. Bir de beklenmedik durumlar var tabii ki. Mesela dönmeyi planladın ama yurt dışında hastalandın. Uçamıyorsun, seyahat edemiyorsun. Böyle bir durumda süresiz oturum izni yine de geçerli kalabilir. Yabancılar Dairesi'nde senden gerçekten seyahat edemediğini gösteren doktor raporları ister. Yani ortada ciddi bir sağlık engeli olduğunu belgelemen gerekiyor tabii ki. Kısaca altı ay sınır, daha uzun kalacaksan Genehmigung der längeren Abwesenheit başvurusu yaparsın. Hastalık gibi zorlayıcı bir durumda da doktor raporları varsa oturumun iptal olmaz.